Zodyak'ın en derin sırlarından biri, iki ruhun tek bedende birleştiği efsaneye dayanır. Denizlerin tapınağı, bu birlikteliğin kutsandığı yerdir. Balık burcunun kahramanı, içsel bir çağrıyla sualtının kadim derinliklerine iner. Burada ruhunun diğer yarısını bulmak üzere yola çıkar. Kahraman tapınaka ulaştığında onu büyülü bir alem karşılar. Su perileri, parlayan mercanlar ve zamanın bile akamadığı sular. Tapınağın kalbinde birbirine dolanmış iki balık heykeli durur. Bu sembol, dualitenin ve uyumun anahtarıdır. Kahraman, içindeki çatışmaları dengeleyerek kendi özünü bulmak zorundadır. İki ruh tek bedende yeniden birleştiğinde tapınak ışıkla dolar, denizler dans eder, gökyüzü parlar. Artık kahraman sadece bir arayıcı değil, evrensel sevginin taşıyıcısıdır. Bu hikaye, Balık burcunun içsel barışa giden yolculuğunu ve ruhsal tamamlanmayı temsil eder.